Vitamin topu gibi olsa bir tane daha attırsak.
Vitamin topu mu?
Var mı Ahmet abi?
Olmaz olur mu?
O iştah açıcıya falan iyi gelir değil mi Ahmet abi?
Tabii.
Videoya çekelim. Hangisini attın?
Evet.
Attık ya onu.
Kaç ayda faydası oluyor ama?
Oldu.
He?
Yakında uğraştık mı? Boş şeyler bunlar.
Hastalık bu ya. Ananı bacını sikeyim sen ya.
Ya şu dana kendi kendine çöktü. Şu dana yok mu? Öteki dana gibiydi. Daha iyiydi.
Ayağından yakalanmış. Hangi ayağa vurmuş?
Abi şu sağ mıydı, sol muydu? Ön ayaktan başladı. Kabak yok mu sattı?
He.
Kabağına bir kırışıydı. Dana ufalıverdi ya bir anda bir anda. 2 saatin içinde.
Bak arka ayakta var.
Güzel hızlı soluyor. Güzel.
Yürü içeri katak bunu ya.
Yo yo, içeri katma.
He? Ama burada sıcakta beton değil ki ha burası.
Betona katma.
Tırnak gibi.
Vallahi bilmiyorum. İçeride yatamaz, kalkamaz bak.
He?
Söyleyeyim, içeride kalkamaz. Şöyle gölgeye sal.
Ya şuraya bağlayamam mı?
Bağlamasın hayvan, bağlanmaz.
He?
Oraya firkatın dibine sür ya.
Gölgeye sal ya.
Oraya firkatın dibine sür.
Bu hayvan içeriye atarsan ayak sakat, içeride ayağa kayar bak, beton tırnak da olsa.
İnşallah kalkamaz bu.
Kalkamaz da daha kötü olur.
Senin ismin ne hoca?
Mert.
İdrara bak idrara.
Lan abi.
Caz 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 edeceği yere
Lan buna koy bu aynı şey kokar bu. İlaç kokar o sırada.
Hem nasıl piyasa?
He?
Piyasa nasıl?
İyi mal iyi para.
İyi mal iyi para değil mi?
İyi mal iyi para.
Sıkıntı yok yani.
Ya.
Alım satım var mı?
Var canım. Olmaz olur mu ya?
Hızlı mı alım satım?
Yok normal. Eskisi gibi yok bu üçün hastalığı ayağına.
Bu hastalık durdurdu mu alım satımı?
Dur dur dur.
He?
Dur dur dur.
Fiyatlar nerede?
10 liralık inek 7 liraya düştü abi.
10 lira alıyor 7 lira. 7,5 lira.
3 gün düşürdü mü fiyatı?
Bir düşürdü. Şu anda düşürdü.
Düşür değil mi?
Kesin.
Ne zaman geri yükselir?
Abi bilemezsin ki.
16 bin liraya inek satmıştım. Bir şey daha.
Ha?
Kaç liraya sattınız?
15,5 aldık, 16'ya sattık.
Kime?
Fiyatlar uygun.
Kimine sattınız?
He?
Kimine?
Nasıl?
Kimine sattınız?
Ben sattım.
Kilo mu? Kilo mu?
Yok, buzalayıcı sütlü.
Ha. Kiloya diyorsan dedim.
İçeride var abi bak, danaları var.
Mal piyasası düşük ama kimse vermiyor.
5 bin liralık dana.